Merhaba arkadaşlar. Bugün Royal Pass ödülleri zaten oyun kendi içerisinde gösterdi yani. Hiç öyle YouTube'dan izlemeye gerek yok. YouTube'çular da bir giderme yapmış. Şimdi beyler ne var? Bak şu seviye yüz kıyafeti mavi, pembe ve kırmızı renklerde. Yükseltilebilir U M P var. Şu kırmızı renk ama efsane bir renk ya. Ben direkt onu alacağım. Seviye ellide şu adam var. Şöyle bakayım. Çok güzel değil ya. Şeyden görüntüsü de böyle. Şunun gibi. Sonra buggy deseni var. Şöyle silah desenleri var iki tane. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Oyun bunu veriyor. Planör. Diyor ki bin dokuz yüz yirmi U C ekle. Hem Royal Pass'ını aç. Plus şeklinde, plus şeklinde açanlar. Ben daha hep bundan açıyorum. Ee, plus şeklinde bunu aç diyor. Sana planör vereyim diyor. O uçaktan atlarken var ya. Hep istiyorsunuz o. Nasıl beyler? Bence güzel. Ben kırmızıyı alacağım, aşık oldum. Efsane ya. Çok iyi. Bu kadar arkadaşlar yani <clears throat> oyun zaten kendi gösteriyor. Şöyle bugün şuradan şu kutuyu açtım. Bence bu kutuyu açın. Günde otuz U C U C iniyor. Ben bugün otuz U C açtım. Ne geldi biliyor musunuz? Şu geldi. Şu M dört, M dört diyorum ya. M iki yüz kırk dokuz geldi. Bakabilirsiniz. Sen de iki. üç tane şeyim var lan. Çok bir şeyim yokmuş amına. Her neyse. İyi bence ya. Yani bunu açın bence. Ben şunu istiyordum. Bu gelmedi. Bu geldi. Yapacak bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutun bence. <laughs> Neyse hadi görüşürüz.